Çok önemli bir maça çıkacağız. Gerek camiamız gerek şehrimiz adına her maçın önemi gibi bu maç da önemli. Kalan beş maçta hedefimiz on beş puanı kazanabilme adına gerek beynimizdeki futbol bilgisini, gerek yüreğimizdeki cesaretimizi, gerekse ayağımızdaki yeteneklerimizi sergileyerek bütün güzellikleri sahada taraftarımızı mutlu edecek şekilde uygulamak ve sonucunda da kazanan taraf olmak istiyoruz. Düşme psikolojisi e, mutsuzluk psikolojisidir ve dolayısıyla bu süreç içerisinde anksiyete olursunuz, psikolojiniz bozulur, ev huzurunuz bozulur. E, bununla beraber e, yaşadığınız sendrom sizi çok büyük etkiler ve oluşan entropinin doğrultusunda da sizde e, kaygı problemine kadar gider. Bu da çok zordur. Bilgi ister, tecrübe ister. Bunu yönetmek ve bu süreç içerisinden çıkmak için de çok mücadele etmek gerekir. Bugün baktığımız itibariyle e, ligdeki bulunduğumuz konumda sekiz hafta arka arkaya kazanamamış bir psikolojiyle birlikte e, geldiğimiz nokta, evet, arada bir istemesek de kaybediyoruz. Ama e, bu sürecin içerisinde de gerek e, on beşe yakın Covid'li e, futbolcumuzun olup on beş gün onların idman yapamadığı bir ortamda, sakatlıkların iki üç ay olduğu bir ortamda, takım mühendisliği ve kadro yapısı yaşanan sendromlar birlikte bazen ufak tefek e, sıkıntılar yaşasak da Rizespor camiası olarak büyük taraftarımıza hep mutlu etmeye geldiğimiz günden beri e, gerek bilgimizi gerek antrenman metodumuzu, taktiğimizi ve sistemimizde güzel şeyler başardık. Bundan sonra da güzel şeyler başaracağız. Şehirlerde e, böyle önemli maçları kazandığınızda mutluluk olur, sevgi olur, e, orada bir coşku olur. Sizin e, hedefinizi ve düşüncenizi değiştirecek tarzda bir yapı oluşur. Biz de kalan beş maçta e, aldığımız galibiyetlerle inşallah e, yeni sezonun planlamasını yapacağız. Burada gerek takım mühendisliğini, gerek sistemini, gerek bizim takımımızın bundan sonraki süreçte yukarılara oynayan, hedefleri olan ve bu hedefleri başaran bir takım hüviyetine bürünmesi adına gerekli çalışmalara başlayacağız. E, o yüzden de e, elimizden geldiği kadar gerek yönetimimiz gerekse e, bizler teknik ekip olarak tüm çalışmalarımızı yapıyoruz. İnanıyorum ki inananlar inandıklarını başarmıştır ve biz de Rizespor'daki futbolcu kardeşlerimizle kalan beş maçta onların yüreğiyle bunu başaracağız.